Sevgili yengeçlerim, bu hafta haftalık burcunuzu yapıyorum tabii ki sevgili yengeçlerim. Sevgili yengeçlerim, doğduğun büyüdüğün yere tatile gidebilirsiniz. Hayatınız sizin de değişiyor. Sürprizlere çok açıksınız. Hobilerinizden güzel bir para kazanma durumu olabilir. El becerisi olabilir. Bir hobiniz varsa para konularından yani biraz sıkışık vardı tabii ki. Bu haftalarda çok güzel bir sürpriz alacaksınız. İş yerinde başarı sağlayabilirsiniz. Terfi alabilirsiniz. Beklemediğiniz 2 veya 3 yerden ek gelir alabilirsiniz. Miras konularından da 2024'te de gümbür gümbür olacaksınız. Yani varlık içinde yaşamaya başlayabilirsiniz. Yani 2024'te başarı geldi. Para konularından olsun, sağlık.